Tamaşaçılar, bilməm sizlərə harika bir Clash of Clans'ın yeni modelini çəkirik. Əziz tamaşaçılar, gördüyünüz kimi e, Clash'a yeni güncəlləmə gəlib. Bayağı bizim köydə. Evet. Evet əziz tamaşaçılar, e, gördüyünüz kimi e, Clash'a yeni bir güncəlləmə gəlib. Bu güncəlləmə sayəsində də ilk birincisi sizi gördüyünüz kimi burada şəlalə yoxdur. Şəlalə yox idi. İndi şəlalə gəlib. Bunlar bir də ki bu çiftlik yox idi. Ayrıca bir ot idi. Bunlar bir də bunlar gəlib. Bir də ki, bir də bir də bir də bir də evet, gördüyünüz kimi baya bir dağınıq qurmuşam. Kusura baxmayın. Hə, bir də əziz tamaşaçılar, buradan bir yol getirdi. Bir də bu çimənlik yox oldu. Əziz tamaşaçılar, bir də sizlərə nə göstərdim. Evet, bilirəm baya bir zəifdir. Qoy bu e, açık, açık. Aha. Bunların səsini batırdım ki, e, mənim səsimi eşit eşidəsiniz. Hadi. Oo, en sevdiğim, yes. Qızıllarım, harda olsa nə qədər qızılım varsa da hamısını xərcləyəcəyim. Əziz tamaşaçılar, bakalım. Oo, baya iyi, baya sevdim. Hayır, hayır. Bunlara baş kaçmışken. Hmm. Baya güzel. Evet. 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 Qırsınlar, baya qıra qıra getsinlər əziz tamaşaçılar. Oo, bələdiyyə binasına qaçdılar. Yes. My God. Bunu da qırın. Heç nə istəmirəm. Bunu da qırın. Mən də şuradan və şuradan qıra qıra gələk. <gasps> Səhv buraxdım. Tüh, birini buradan buraxsaydım kaş. Birini də buradan zaten buraxsaydım. Eybi olmaz. Kaçarlar. Hadi be. Üç yıldız alalım. Əziz tamaşaçılar, e, dediğim şeyi unuttum. Videoya like atıp və bəyənməyi unutmasanız harika. Bu seriyanın davamlı gəlməyini istəyirsinizsə də video bəyənib və Like, abone olup ve like atmayı unutmayın. Geçen yorumlarda atın. Ee, o birisi videoyu çəkəndə bir yorum geldi. Arkadaşımız Emre arkadaşımız demiş ki abi Clash, hep o Free Fire oyunu çeksen, hep bunu bir de de Clash oyunu çek ve izlensin. Ben de onun hatırına Clash oyunu çektim ve baya bir izlem baya bir izlense çok mutlu olarım. Hadi çıkalım. Evet, on sekiz. Harika. Hadi be, hadi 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 kocam. Ya gelsene. Evet. İyi, bayağı iyi. Baya baya baya. Şey. Oo. Bu evet. Oo, bir. Birinci ligde. Hadi. Bakalım kaç. Ee, üçte. What? Hadi bakalım ne veriyor? Oha. Aa, ben de diyorum ki benim kızılım bu boyutta değil. Lapsim bu boyutta değil. Kara lapis bu boyutta değildi. Aa, ben bildim neden böyle olmuş. Anladım. Ha, bayağı iyi. Hadi iki tane bakalım kaç para verecek bizlere. Hadi be. İki yıldızı alabilsek sorumlu değil. Biz e, dönüşək e, kralımızı şey etmədik. Bayağı bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun biraz cana kasmış, kasmış olabilir. Ee, arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, hadi biz nerede kalmıştık? Oo, bayağı iyi. Bayağı iyi. Ya şaka yaptım ya, ben bundan hiç ne almadım ama bayağı iyi dedim. Enteresan. Arkadaşlar e, ben e, Minecraft'ta oynuyorum. Ondan da bundan da oynuyorum. <laughs> Yani size kusura bakmayın, isteseniz Minecraft çekebilirim. Ee, nerede? Benim kralım nerede? E, e, burada. Ee, enteresan. Hemen bura blok koymuştum mu? Koymamıştım.
Ha, çatmıyor. Hı? Tez, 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 tez. Yes be. Ee, e, enteresan. Arkadaşlar Oğuz Aslan ve Tasmaske'nin e, kanalına abone olup ve likelamayı unutmazsanız ben çok beni yani mutlu edersiniz. Of. Uzada bilərik. Ona görə də saldırmıram. Arkadaşlar e, yəni deyərsiniz ki zəifdir, güclülər zədə saldırmır. Arkadaşlar güclülər zədə, yəni özümdən güclülər zədə saldırsam, yəni bax buna indi şimdi deyərsiniz niyə saldırmır. Saldırsam udursam, yəni udmağımı iki yıldız udmağımı istəyirəm ki, nə qədər para verəcəyini sizə də göstərdim. Buna baya iyi saldıra bilərəm. Aa, enteresan. What? Aa, Barbar kralım gedir ya. Bilsəydim saldırmazdım ya. Allah Allah. Bu ah. Hayır. Barbar kralım gedir. Allah. Enteresan. Hayır, Allah udaq. Tüh. Aa. Ay Allah. Ee. <laughs> Ay Allah. Ay. Aa. Ayda. Hay içine.
Aa, bilim kaç tanemiz var? Ay Allah, elli tane olsaydı iki tane bundan verərdim, dört min, beş min edərdi, dokuz min, hayda. E, sıfır tane. Oh. Aa, biz bunu neden denemiyoruz? Evet. Dört tane. İşte. Əziz tamaşaçılar, sağ olun. Oyunumuz bura qədər. Bu serinin devamını gəlmək istəyirsinizsə də kanala abunə olub və like eləməyi unutmayın. Hələlik görüşənə dək. T T T maya hali kanka. Baya bundan da elək.